Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir A Y T denemesi çözüyoruz. Yani S O S bir denemesiyle karşınızdayım. Yarın da S O S iki denemesi çözeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Mustafa Kemal'in söylediği bu sözlere ve söylediği yerlere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar öncüllerimize ve sözlerle eşleştirmeye çalışalım. İdealist ve kararlı bir duruş sergilendiği. Tabii ki söylenebilir. Çünkü ya istiklal ya ölüm diyor. Yani ya bağımsız olacağız ya da öleceğiz. Geldikleri gibi giderler diyor. Değil mi arkadaşlar? Ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Bunların hepsi idealist ve kararlı olduğunun göstergesidir. Savaşa uygun stratejilerin belirlendiği. Bakın arkadaşlar, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Yani e, düşmana göre bir strateji belirlenmiş değil mi arkadaşlar? Tabii ki bu da doğru. Sakarya Savaşı'nın bir taktik savaşı oldu. Hattı müdafaa yoktur, sath-ı müdafaa vardır. Yani arkadaşlar burada denilmek isteniyor ki hattı değil de bütün alanımızı koruyalım, vatanımızı koruyalım. Bu bir taktiktir arkadaşlar ve tabii ki bu cümle Sakarya Savaşı'nın bir taktik savaşı olduğunun da en büyük göstergesidir. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili söylediği bu sözler sözleşmenin özelliklerinden hangilerine sahip olması ile ilişkilendirilebilir? Milletin yüksek seviyesine, ordusunun bükülemez pazısına ve uygar insanlığın aldatılamaz sağduyusuna dayanacak ve güvenecek zeka, mantık ve enerjinin bütün insanlığın muhtaç olduğu barış ve huzur veren sonuçlar doğurabileceğinin bir delili olan cidden sevinmeye ve sevindirmeye değer bir tarihi olaydır. Yani arkadaşlar aslında ne kadar olumlu olduğundan bahsediliyor değil mi? O yüzden bakıyoruz. Türkiye'ye boğazlar üzerine tam kontrol hakkı vermesi tabii ki bu olumlu sözlerin söylenmesine neden olur arkadaşlar. Çünkü Türkiye boğazlar üzerinde tam kontrol hakkını bir türlü sağlayamamıştı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile bu sağlanmış oldu. Barış zamanı sivil gemilerin özgürce geçişini garantilemesi. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında barıştan ve huzurdan bahsedilmiş sözlerde. Bu yüzden bu da doğru. Türkiye'ye Çanakkale Boğazı üzerinde savaş gemilerinin geçişini düzenleme hakkı vermesi. Bu da olumlu bir sonuç değil mi arkadaşlar? Tabii ki olumlu bir sonuç ve bu sözlerden de zaten olumlu sonuçlar çıkarabiliyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi Karahanlar tarafından kullanılan hükümdarlık unvanlarından biri değildir? Arkadaşlar Karahanlar hiç sultan unvanını kullanmamıştır. Sultan unvanını kullanan ilk Türk devleti biliyorsunuz ki Gaznelilerdir. Gazneli Sultan Mahmud tarafından kullanılmıştır. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Verilenlerden hangileri Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda yer aldığı cepheler arasında gösterilebilir? Arkadaşlar Mustafa Kemal Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin cephelerinde görev almıştır. Üçünde de görev aldığı için doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır. Verilen tabloda harfler ile belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? otuz bir Mart olayında arkadaşlar Mustafa Kemal otuz bir Mart olayını bastırmak amacıyla hareket ordusuna yüzbaşı olarak katılmıştır. Albay olduğu ise Çanakkale Savaşı'dır arkadaşlar. Çünkü Çanakkale'de gösterdiği üstün başarılar sonucunda albaylık e, rütbesine terfi etmiştir. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıda verilen kavram ve tanım eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Bakalım şıklarımız arkadaşlar. Ekber ve Erşet sistemi birinci Ahmet'in kardeş katli yasasını ortadan kaldırmak için uyguladığı, hanedandan en büyük ve en olgun şehzadenin tahta geçmesi anlayışı. Evet arkadaşlar doğru. Kafes usulü şehzadelerin sancağa çıkma geleneğinin sona erdirilip sarayda gözetim altında tutulması, bir nevi arkadaşlar saray içinden hiç dışarı çıkmadıklarından dolayı bu ismi alıyor. Bu da doğru. Çift bozan vergisi küçükbaş hayvan sahiplerinden alınan vergi değildir arkadaşlar. Çift bozan vergisi toprağı üç sene üst üste ekmeyenlerden alınır. Çünkü üretimin devamlılığı sağlanmak istenir ve üç sene boyunca hiç ekim yapmadıklarından dolayı bu şekilde bir vergi öderler. E, bu yüzden yanlış olan çift bozan vergisinin tanımı olacaktır. Yine de diğer şıklarımızı da bir okuyalım. İltizam usulü vergi gelirlerinin açık artırma usulü ile mültezim denilen kişilere devredilmesi, tabii ki bu da doğru. Enderun Mektebi sarayda devlet memurlarının yetiştirildiği okul. Evet arkadaşlar doğru. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Beyliği'nin kurucusu Osman Bey'in ismi ilk defa Bizanslı tarihçi Pachmeris'in Relations Histories Bizanslı Gözüyle Türkler adlı eserinde geçmektedir. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Bizans ile Türkler arasındaki ilk ilişkilerin Osmanlı Devleti zamanında başladığı. Arkadaşlar bize verilen şu kadarcık bilgiden biz bunu tabii ki çıkaramayız. Çünkü sadece bu eserde Osman Bey'in adının geçtiğini söylüyor. Bu yüzden Bizans ile Türkler arasındaki ilişki ilk defa Osmanlı Devleti zamanında mı başladı? Biz bunu tabii ki söyleyemeyiz. Osman Bey zamanında Bizans ile siyasi ilişkiler kuruldu. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü aralarında bir ilişki olmasa böyle bir eserde Osman Bey'in adı tabii ki geçmezdi. Bizans kaynaklarından yararlanılarak Osmanlı tarihi hakkında bilgi sahibi olundu. Yine söyleyebiliriz arkadaşlar çünkü Osmanlı tarihi ile alakalı içerisinde bilgiler mevcut. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Verilen tabloya bakılarak loncaların amaçlarından hangilerine hizmet ettiği söylenebilir. Öncüllerimize bakarak e, tablomuza eşleştirelim arkadaşlar. Satılan ve üretilen malların kalitesini yüksek tutmak. Loncaların görevleri arasında ne vardı? Narh koyma, ürünlerin fiyatlarının denetlenmesi, ürünlerin kontrolü. Eğer böyle bir kontrol varsa arkadaşlar, satılan ve üretilen mallar tabii ki kaliteli olmaz mı? Olur. Standart üretimi devam ettirmek. Zaten halkın temel ihtiyaçlarının giderilmesi gerekiyor. Bu yüzden tabii ki standart bir şekilde üretim de devam etmeli arkadaşlar. Gelenek ve göreneklerin devamlılığını sağlamak. Gördüğünüz gibi ihtiyacı olan esnafa maddi yardım yapılıyor. Rekabet ortamı engelleniyor arkadaşlar. İnsanlar arasında birlik sağlanmaya çalışılıyor. Yani esnaf ve zanaatkarlar bir arada olmak durumunda bu durumda ve tabii ki bu gelenek ve göreneklerin de devamlılığını sağlayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç, yani E şıkkı olacaktır. Verilen boşluklar aşağıdaki Türk devletleri ile eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Tarihte bilinen ilk Türk devleti Asya Hun'dur arkadaşlar. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti tabii ki Köktürklerdir. Maniheizm dininin etkisiyle yerleşik yaşamı benimsemişlerdir. Bunlar tabii ki Uygurlardır arkadaşlar. İlk Müslüman Türk topluluğu ise Karluklar olacak. Bu sebeplerle dışarıda kalan Avarlardır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu duruma bakılarak Mısır uygarlığı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mısır'da firavunlar için piramitler, halk için labirent adı verilen mezarlar yapılmış. Bu mezarlara her türlü araç, gereç ve yiyecekler konulmuştur. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Öldükten sonra yaşam inancına sahip olundu. Bakın gördüğünüz gibi mezarlara araç, gereçler ve yiyecekler konulmuş. Demek ki öldükten sonra bir yere gideceklerini ve bu araç gereçlere, bu yiyeceklere ihtiyaç duyacaklarına inanıyorlar arkadaşlar. O yüzden birinci öncül tabii ki doğru.
Dini mimarinin gelişme gösterdiği, gördüğünüz gibi firavunlar için piramitler, halk için labirentler varmış arkadaşlar. Tabii ki dini mimari gelişme göstermiştir. Çünkü bunlar mezarlar aynı zamanda. Sanat eserlerinin bir amaca hizmet ettiği. Piramitler bir sanat eseri değil mi arkadaşlar? Elbette bir sanat eseri ve gördüğünüz gibi mezar olarak da kullanılıyor. Bu yüzden bir amaca da hizmet ettiğini tabii ki söyleyebiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır.
Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.